Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü Bal Efendi videosunda AirPods ikinci nesil hem kutu açılışı hem de bir çekiliş yapacağız değerli takipçilerimize.
Kutu açılışı olarak sadece dış kartonunu açacağız. Size yollayacak olduğumuz AirPods'un o normal Apple kutusunu açmayacağız tabii ki.
Evet. Jelatinin.
Size kapalı kutu ve faturalı bir şekilde göndereceğiz.
Evet arkadaşlar.
Faturası burada.
Bizim burada görmeniz için ayrıca hemen kullandığımız da var. Bunu da böyle gösterelim size.
Bu fazla geldi bize. O yüzden beş yıldır da YouTube'da şeyler yapmaya çalışıyoruz. Dedik bari seyirciden kazandığımızı seyirciye geri yollayalım.
Hem siz kazanın hem biz kazanalım.
Hem biz kazanalım.
Bereketi olsun. <laughs> Haydi.
<laughs> Arkadaşlar şimdi kutuya kartonu açmaya başlayacağız ama önce çekiliş için ne yapmanız gerektiğini de söyleyelim olmazsa.
Bombastik şakalar devam. Ha, tamam biraz.
Çekiliş için yapmanız gereken bu videoya ya da en en baştan kanala abone olup bu videoya like atacaksınız arkadaşlar. Bu videoyu beğeneceksiniz. Yorumlara da katıldım olur, işte hesabın adı bu olur çünkü e, bazı arkadaşlar abone oluyor ama hesapları gizli olduğu için biz onların abone olduğunu göremiyoruz. O yüzden çekilişe katılamıyorlar. O yüzden ne olur ne olmaz siz yoruma da ben katıldım abi, çok ihtiyacım var abi falan yazarsanız ne oldu?
Bir şey yok.
Öyle şeyler yazarsanız olabilir yani. Yollarız zaten. <laughs> Neyse arkadaşlar, abone olmak için bunları yapabilirsiniz. Ha bir de bizim Instagram hesabım, hesaplarımıza da abone olursanız çekilişe iki kat şansınız olacak. Bir kat YouTube'dan, bir kat Instagram'dan atıyorum. Bir kişi sadece YouTube'a kaydolursa bir tane çekiliş hakkı olacak. Ama Instagram hesaplarımızı da kaydederse biz aşağıya yazıyoruz, şuralara da ekleyeceğim. O hesaplara da abone olursanız, pardon takip ederseniz ne olacak? Siz aslında iki kişi olacaksınız.
İki kat.
Siz iki kişi olursanız çıkma şansı artar. Arkadaşlar şimdi yakın çekimde al kartonu açalım. Burada sıfır. Hiç açmadık bile. Çünkü zaten size hediye etmek için aldık biz bunu. E, paraya ihtiyacımız mı var? Yok. E, bari sizin ihtiyacı olanlara. Bıçağımızla bunu dört yüz liraya aldık.
Pardon arkadaşlar.
Kolombiya marka.
Oğlum ya.
E zaten paramız olduğu için böyle şeyleri çok takmıyoruz. Şunu da şuradan açalım arkadaşlar.
Bombastik şakaların devamı için çekilişe katılın arkadaşlar.
Arkadaşlar açılmıyor harbiden. Şaka şaka.
Makas gezdim ben.
<laughs> Makas kesmiyor otuz lira işte. Şimdi bakın faturası burada. Bak gizlice göstereyim hemen.
E-mail numarasını çalarlar.
Oradan o zaman uzak çekimde bak. Sıfır. Bak.
Kaç gigabayt?
yüz G B. Evet arkadaşlar. Bakın, bakın folyosu molyosu. Yani her şeyi temiz.
Bence hiç folyosunda çıkar mı böyle kutuyla?
Arkadaşlar şimdi bu üstündeki bu streç film gibi bir şey sermişler ama. <laughs> Onu böyle açarak açılıyormuş. Alın.
Sıfır.
Sıfır. AirPods ikinci nesil. Daha işte geçen hafta aldık bak.
altmış dört gigabayt.
Bundan sonra da e, çekiliş güzel giderse, katılım yoğun olursa bir kullanmadığım ya da neyse kullanmadığım değil de yeni bir şey alıp hediye edeceğim arkadaşlar. Çekiliş kanalı yapmayı düşünüyorum bu kanalı. Bunu kapatıyorum şimdi. Kapatalım.
Çekimde yeter herhalde.
Ahmet Bey.
<laughs> Biraz da Emin konuşsun.
Evet arkadaşlar, ilk önce yapmanız gereken başlıca şey kanala abone olup yorum yapmak ve like atmak arkadaşlar. Yorum yaparsanız çok iyi olur. Abi seni çok seviyorum yazarsanız mesela şansınız daha artar.
<laughs>
Arkadaşlar yani diyeceksiniz ki abi ne olur beni çek. Yaşam hikaye ne kadar ihtiyaç diyebilirsiniz, ne kadar çok ihtiyacım var.
Ya Ya şimdi bir tane AirPods var diye bir tane AirPods hediye edeceğiz diye bir şey yok.
O kadar çok ihtiyacım var.
Siz öyle bir yorum yazarsınız ki bizi ağlatır, güldürür.
Evet.
E gider bir tane daha sipariş veririz, bir tane daha hediye ederiz. O arkadaşa özel.
Dersiniz benim durumum o kadar kötü ki annem evde.
Ya AirPods'um olmadan yaşayamam falan.
Aynen, otobüste çok canım sıkılıyor falan.
<laughs>
İnsanların öyle arkadaşlar, yani bir şeyler yazarsınız, şansınızı arttırırsınız falan filan işte. Yani abone olun arkadaşlar, like atın, Instagram'larımıza da abone olup like atın. Videoların hepsini izleyip hepsine like atarsanız üç kat daha fazla şansınız olacak.
Neyse şaka bir yana arkadaşlar, gerçekten biz bunu e, çekilişe size vereceğiz. Bu videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olun, bu kadar. Bildirimleri açmayı sakın unutmayın çünkü bildirimleri açarsanız çünkü bu...
<laughs> üç kat.
Ha? <laughs> Neyse şaka bir yana gerçekten bu videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olup bildirimleri açın çünkü videonun kime kazandığını çıkacağında bildirim açık olmazsa size çıksa bile yedeklere veririz. Çünkü siz videoyu görmezsiniz. Biz bunu iki hafta sonra açıklayacağız. iki hafta içinde olabildiğince katılın, farklı hesaplardan katılın. Çünkü her her abonelik bir şans.
Tabii.
Yani üstüne Instagram'da her takip yine bir şans. Yani sen Ahmet'sin ama bir kere katılma hakkın yok. üç dört kere katılabilirsin. İstediğin kadar katıl. Listede senin ismine çıksın yeter.
Ve ayrıca iki hafta sonra açıklayacağız bunu. Açıkladığımızda bir gün içerisinde ulaşacağız o arkadaşa. Yedek talihlilere geçeceğiz arkadaşlar. Bombastik şakalara devam arkadaşlar. Yani onlara geçeceğiz. Yani
Kanal yani zaten Instagram'da takip etmeniz gereken hesaplar da Emin'in hesabı, benim hesabım. Niye bu kanal biz biz açtık iki bin on beşten beri beş yıldır bizim. Bir de Bal Efendi YouTube şeyi.
yalandan kim ölmüş falan. Neyse arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar en azından bir like atıp bir abone olup bir yorum atsanız yeter.
<laughs>
Instagram'ı da istemiyoruz.
Ya her şey çekiliş de gerçekten çok iyi videolar yapıyoruz yani onlar için.
Ben çok gevşek oturuyorum. Tamam neyse. Hadi arkadaşlar abone olun.
Daha fazla uzatmayalım.
<laughs> Hayır hasenat arkadaşlar.
<laughs>
Bereketi bizden. İki hafta içinde sonuçlanacak. Herkese abone olup etiketleyin arkadaşlar. <laughs> Herkes Herkes abone olsun. Herkes like atsın. Bu şekilde arkadaşlar. Bizim paraya ihtiyacımız yok zaten. Param var üstüne <laughs> kıyafete bakın.
Kulaklık hediye ediyoruz.
altmış dört lira.
bin altı yüz lira, altmış dört gigabayt.
Bu şekilde arkadaşlar. Fakir olmadığımız her yerimizde anlayabilirsiniz. <laughs> Neyse her... Arkadaşlar herkes abone olup like atın. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Tamam, Ahmet Bal'a bırakıyorum sözü.
Arkadaşlar bak bir daha hatırlatıyorum. Son kez. Ha diyeceksiniz ki ben katılmak istemiyorum çekilişe. Katılacaksın kardeşim, öyle bir şey yok. Bedava ya. Bugün sana, bugün bana. Yarın sana, bana.
Arkadaşlar diyeceksiniz çekiliş sizin neyinize? Siz gidin tavuk bayıltın, köpek çevirin falan diyeceksiniz. Ama arkadaşlar öyle değil bu işler. Bazı arkadaşlar yazmış, her kuşu sektim bile elek kaldı yazmış. Terbiyesiz adam. Ya bu deveye gideceğiz ya bu diyardan gideceğiz.
Sakin.
Haydi arkadaşlar abone olun, like atın, bye bye.